Arkadaşlar bu videoda sizinle bir parçalı fonksiyon sorusu çözeceğiz. Soruda doğal sayılar kümesinde f fonksiyonu demiş. Fx eşittir. Eğer 25'ten küçükse pozitif bölenlerin toplamıymış. Eğer 25'ten büyük veya eşitse asal bölenlerin sayısıymış arkadaşlar şeklinde tanımlanıyor diyor. Buna göre FOF 120 ve artı FOF 12 kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi f 120'yi bulalım önce arkadaşlar. F120 dediğimiz zaman 25'ten büyük oluyor arkadaşlar. 120'nin asal bölenleri nedir arkadaşlar? 120'yi nasıl yazarız? 120'yi şu şekilde yazabiliriz. Yani 8 çarpı 15 şeklinde yazıyoruz. 2 çarpı 2 üzeri 3 çarpı 3 çarpı 5 şeklinde. Yani asal bölenlerin sayısı kaç oluyor arkadaşlar? Toplam 3 tane oldu yani burası. Şimdi bunu not edelim. Bu 3 tane oldu. Ondan sonra arkadaşlar bir de F12'yi bulalım. F12 dediğimiz nedir arkadaşlar? 25'ten küçük bir sayıdır. Bunun pozitif bölenlerinin toplamı demiş. Pozitif bölenleri neler arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 6 ve 12. Burası 10 arkadaşlar. Burası 15, 27, 28 oldu arkadaşlar bu da. Şimdi arkadaşlar gelelim. Bu bileşik fonksiyonu şu şekilde yazalım. FOF 120 F 120 şu şekilde yazdım arkadaşlar. Artı F F12 şeklinde bunları yazdım arkadaşlar. Şimdi biz F120'yi bulduk mu arkadaşlar? F120 kaçtı arkadaşlar? 3'tü. Artı F12'miz kaçtı arkadaşlar? 28'di. Şimdi buna göre F3 ve F28 de bulacağız arkadaşlar. Şimdi F3 için arkadaşlar F3 dediğimiz 25'ten küçüktür. Pozitif bölenlerinin toplamı kaç olur arkadaşlar? 1 böler, 3 böler arkadaşlar. Yani toplamı 4'tür. Yani burası F3 4 oldu. Ondan sonra 28 sayımız var arkadaşlar. 28 sayısı. 28 sayısı 25'ten büyüktür. Asal bölenlerinin sayısını bulmamız gerekiyor. 28 nedir arkadaşlar? F28 şöyle yazayım. 28 eşittir 2 üzeri 2 çarpı 7'dir. Yani asal bölenlerin sayısı kaç tane arkadaşlar? 2 tane yani. Artı 2. Bunun cevabı o zaman 4 artı 2'den 6'dır arkadaşlar. Doğru yanıt D şıkkıdır.